Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Google Analiz kodunu web sitemize nasıl ekleyeceğiz? Bununla ilgili bir anlatım gerçekleştireceğim. Web browser'ımıza giriyoruz ve Google Analytics yazıyoruz. Sayfaya tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfadan bir hesap oluşturun diyoruz. Tabi hesabı olan arkadaşlar, bu hesap kendisi Gmail hesabı olan arkadaşlar bir hesap oluştursunlar. O olmayan arkadaşlar bir hesap oluştursunlar. Ve burada şifresini yazarak analiz hesabına girebilirler. Eğer hesabınız yoksa farklı bir hesapla oturum aç diyerekten yeni bir kayıt yaparaktan üye oluyorlar. Biz hemen Gmail hesabımız olduğu için oturum aç'a tıklıyoruz. Evet. Google Analiz'i kullanmaya başlayın. Kaydoluna tıklıyoruz buradan. Karşımıza çıkan pencereden. Hemen web sitesi başlığı altında hesap adını yazıyorsunuz. Sitenin ismini yazabilirsiniz. Web sitenizin adını yine yazabilirsiniz. Burada hesabınızın adı, yani o analiz kodlarını göreceğiniz hesabın adı. Bu sitenin adı. Burada URL'sini yazıyorsunuz. Kategorisini seçiyoruz. Hangi kategoriye giriyorsa o kategoriden seçmeniz sizin için iyi olacaktır. Seyahat. Saat dilimini Türkiye seçiyoruz. Bütün her şeyi okuduk. İzleme kimliği edinin dinliyor arkadaşlar. Burada yine şöyle yukarı kaldırarak burada yine Türkiye'yi seçiyoruz. Türkçe isteyen bu koşulları okuyabilir. Kabul ediyorum başlığını tıklıyoruz ve kaydımız tamamlanıyor. Evet.
Şimdi burada arkadaşlar bize bir izleme kimliği veriliyor. Bu izleme kimliğini web sitemizin head ile head arasındaki kısma yapıştırıyoruz. Tabi burada PHP sayfalar için neler yapılacağı hakkında eklenti, evet, PHP sayfalar için nasıl yapılacağı hakkında bir bilgi var ama dediğim gibi PHP'de, ASP'de bir sayfanız olsa bunu ne yapıyorsunuz? Buradan kopyalıyorsunuz ve web sitemizin kaynak koduna yapıştırıyoruz. Neresi burası? Geliyoruz bu web sitemizin indeks sayfasına. Head ile head arasında veya body'nin en son kapanan body'den sonra da yazabilirsiniz. Şöyle bir ekleyelim. İki head arasına bu kodu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra sayfamızı kaydediyoruz. Bunu bu şekilde FTP sunucumuzu, yani sitemizin bulunduğu sunucuya attığımızda artık analiz kodlarımız olacaktır. Eğer siteniz arkadaşlar WordPress site ise bunu şu şekilde yapmanız olacak, doğru olacak. Evet. Temanıza giriyorsunuz. Temanızın zaten özelliklerinin bulunduğu yerde bazı başlıklar bulunacak. Zaten bu başlıkların içinde yerleştirebilirsiniz. Bakın, analiz kodunun yerleştirileceği yer. O kodu kopyalıyoruz. Buraya tekrar yapıştırıp sayfamızı save yapıyoruz. Evet. Sayfamızı kaydettik. Evet. Evet. Burada tercihleri kaydediyoruz. Bakın sitemizi <clears throat> buradan görebiliriz.
Kısaca bilgiler veriyor. Gerçek zamanlı kısmında sitede kimler aktif, kimler aktif değil, bunları artık bu kısımdan görebildiğiniz gibi. Kitle genel başlık bölümünden ise sayfada o gün kaç kişi durmuş, kaç kişi girmiş, ne kadar sürede sitede kalmışlar, bunların hepsini analiz edebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bakın şu anda ben bir giriş yaptığım için sitede şu anda bir etkin kullanıcı var. Bunları da görebiliyorsunuz. Şu başlıkları da kendiniz deneyerek hangi anlamlara, neden kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Anlamadığınız bir noktada web sayfamdan yorum yazarsanız, sorularınızı da iletirseniz cevaplamaya çalışacağım. İyi günler diliyorum.